Doktor bey nesneleri yenilemişsiniz. Şuna bak. Ah, çalışıyor bu ya.
Onlar da cerrahi müdahaleyle çıkardık işte. İlerleme kaydediyoruz, güzel.
Nasıl bir ilerleme kaydediyoruz doktor bey? Adam yeni Çetin Tekin doğru olacaktı. Vahiy öz oldu be ya.
Allah Allah.
Kaşığın yarısını vücut kendisi sindirmiş. Diğer yarısını da siz artık doğal yollarla kendiniz atarsınız.
Yalnız doktor doğal yollar diyorsun da bunun çıkışında anüste sorun yaşıyoruz. Benim sindirim sisteminde bir gariplik oldu galiba. Kaşık oksitlenme mi yaptı, ne yaptıysa küçülmüş, içimde sürekli geziyor.
Mide asidi yoluyla sindirilmiş. Hep benim verdiğim ilaçlar sayesinde.
Doktor bey, çay kaşığı oruç bozar mı acaba?
Lan Ahmet bir git ya.
Siz bu ilaçları kullanmaya devam edin. Atamazsanız geri gelin.
Yalnız doktor ben sana şimdi nasıl güveneceğim? Yanlış anlamadı her defasında bize fitili yazıp yazıp gönderiyorsun ya. Ahmet şunu bir anla. Nasıl inanacağım ben sana?
İnanmazsanız kendiniz dokunun. Çay kaşığının küçüldüğünü hissedersiniz. Bakın.
All girls all over the world. Original case statement, pen your case man. I love how all the girls to move their body. And when the one body and they move your body. And they move it nice and sweet and sexy, alright? Homanicho, I don't need to. Rajani chait my Iwani my Homanicho, I don't need to. Rajani chait my Iwani my Huma. Physically feta, physically feta, physically, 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 Huma. Physically feta, physically feta, physically, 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 Huma. Huma nice, sweet, fantastic. Bişipatı yaşamı mi Titanic, Huma nice, sweet, urgent Physical bir tikiti bir Titanic, Huma. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like the
Güvenlik.
security. Memur bey buyurun.